Günaydın. Başım o kadar ağrıyor ki. Biraz ona göre bir pratik yapacağız şimdi. Şimdi sabah kalktığımda en dikkat ettiğim şeylerden bir tanesi omurgayı her yöne doğru her yöne doğru çalıştırıyor muyum? Yapma çocuğum, bir şey konuşuyorum. Bu ne demek? Öne katlanma, arkaya, sağa, sola ve belki rotasyonlar. Buna göre bedeni uyandıracağız. Bir gözüm kapalı konuşuyorum hala. <laughs> Sonra bakacağız bakalım neler oluyor. Ay. <laughs> Masaya geldim. Kedi, inek. Hmm. İçimden nasıl geliyorsa öyle hareket ediyorum. Ama bence bunu anladınız zaten. Seriye başladığımdan beri aynı şeyi söylüyorum çünkü. Hmm. Sphinx'e geldim. Ee, omuzlar, dirsekler aynı hizada. Ve omuzları geriye doğru alıyorum. Burayı çökmüyorum. İyice dirseklerle yere it.
Hmm. Eller güçlü. Dirsekleri kaldır. İndir. Bunu yapmak istemiyorsan eğer, yani belinde çok fazla hmm, his varsa şu an burada bekleyebilirsin. Sphinx'te bekleyebilirsin. Kaldırıyorum, indiriyorum ben dirseklerimi. <sighs> Kaldırdım. Bir sağa doğru, bir sola doğru. Lateral, yani yanlara doğru omurgayı çalıştırıyorum. Ortada durdum. Omuzları aşağı doğru indirdim. Çeneyi yukarı doğru kaldırdım. Yan döndüm. Dirseğim yerde. Şimdi günün ilk hareketleri olduğu için minimumda tutuyorum. Ama büyütmek istiyorsan tabii ki büyütebilirsin. Ayaklarımı point yaptım. Dirseğinle, oy. <laughs> Dirseğinle yere it. İyice yüksel. Şurayı olabildiğince kaldırıyorum. Hiç şöyle bir şey yok. İyice kaldır. Karnını güçlü tut. Sol kolla uzadım. Hmm. Okey. Diğer taraf. Dirseğimle yere itiyorum. Bir de kalça da önde. Karnım sıkı, güçlü. İyice kaldırdım kendimi yerden. Ayaklar point, bacaklar aktif, kalça aktif.
Oy. <laughs> Geriye doğru düşüyordum. Okey, iyice uza. Göğsünü aç. Dirsekle yeri it. Hmm. Okey. Popişleri geriye doğru çekiyorum. Ayak parmak uçlarımı kendime doğru çekiyorum. Dizimin altını yere doğru bastırdım. Bunu yaptığımda benim topuklarım yerden kalkıyor. Ee, ve genelde öğrencilerden şöyle bir şey duyuyorum. Hocam bizim topuklarımız kalkmıyor ama falan. Seninki kalkmıyorsa kalkmasın. Hiç topuklarını yerden kaldır diye bir komut yok zaten. Dizin altını yere doğru bastır. Bu iki parmağımla, yani işaret ve orta parmağımı şöyle yapıp baş parmağımı sarıyorum. Ayak baş parmağımı. Ve göğsümü ileri doğru uzattım. Omuzları geriye doğru çek. Dirsekleri yanlara doğru bük. Öncelikli hedefim sanki böyle göğsümü ayaklarımın arasına yere yerleştirecekmişim gibi oluyor. Tamam mı? Yani şu değil. <laughs> Tam tersi. Göğsünü aç. Dirsekleri bük ve çek. Hmm. Eğer bu tutuş sana çok garip hissettiriyorsa ayaklarının dışından tutabilirsin. Derin nefes al ver. Hmm. Ay, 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 ay. Hmm. Hmm. Omuzlar geride, rahat, boynun uzun, göğsün açık. Yavaşça geriye doğru geldim. Başlangıç pozisyonuma. Gözümü takayım, sizi göreyim. Okay. Sol ayağımı sağ kalçamın yanına yere yerleştiriyorum. Sol bacağımı da sağ bacağımın üstüne yerleştirdim. Ve iki dizimi üst üste getirmeye çalışıyorum. Tabii ki olabildiğince.
Bunu daha önceki videolarda yapmıştık, hatırlıyorum. Ayaklarını tut. Öne doğru katlanabilirsin. Sadece bazen şöyle oluyor. Sadece buradayken bile kalçadaki his çok yoğun oluyor. O zaman burada dur. Ya da öne doğru katlan. Ben öne doğru katlanıyorum şu an. Öne katlandığımda hani az önce göğsümü açarak gidiyordum ya. Şimdi böyle tamamen kendini bırakabilirsin. Başını serbest bırakabilirsin. Hmm. Burada odağımız özellikle sağ dış kalça. Sağ, yani üstteki bacağının dışı. O yüzden onu hissettiğin yerde durabilirsin. Hmm. Okey. Gövdemi yükselttim. Sağ ayağımı yere tam yerleştiriyorum. Bunu tam yerleştirdikten sonra sağ kalçamı da yerleştirdim. Hiç şöyle bir yerde değilim. Pıt, indirdim. Sol kolla sağ bacağı sarıl. Sağ kolu aç. Derin nefes al. Rahat nefes ver. Ay. Ay, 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 ay. Hı. Yavaşça ortaya geldim. Bacak değiştiriyorum. Bu da son hareketimiz olacak bu arada. Yani twist'i de yaptıktan sonra tekrar öne doğru katlan. Bırak kendini. Hı hı. Derin nefesler al ver. Hani kalçan dünyanın en mutlu kalçası olmayabilir şu an. <laughs> Burada acı çekiyor olabilir. Okey, ama her şey geçicidir zaten. Birazcık bu acının içinde kalalım. Bakalım nasıl kalıyoruz.
Hmm. Hadi son derin bir nefes. Yavaşça geriye doğru geldim. Sol ayağımı tam basıyorum. Sonra da kalçamı indirdim. Sağ kolla sarıl. Ve sol kolla açıl. Derin nefes al ver. Hmm. Göğsünü öne doğru. Ne yapıyorsun çocuğum? Göğsünü öne doğru. İyice uzat. Hiç kapatmıyorum sırtımı burada. Hadi son derin bir nefes. Okey. Yani, e, şu an bu beni toparladı. <laughs> Daha doğrusu uyandırdı. Bu serinin amacı da zaten uyanmak, bedeni uyandırmak. E, ama hani sen farklı bir şeyler de yapmak istiyorsan, daha fazla bir şeyler yapmaya ihtiyacın varsa serinin diğer videolarından faydalanabilirsin. Ben şu an okeyim. Şimdi videoyu kapatıyorum ve sevgili Sadhana grubumla buluşmaya gidiyorum. <sighs> Benimle bu pratiği yaptıysan helal olsun. <laughs> Kendine iyi bak. Günün güzel geçsin. Namaste.